Türkiye'de kurumsallaşmanın ne kadar önemli olduğunu aslında son dönemlerde daha da iyi görüyoruz. Çünkü bir yandan dünyada enflasyonla mücadele devam ederken bir yandan markalaşma, şirketleşme, kurumsallaşma giderek önemli bir hale geliyor. Kurumsal yönetimde pek çok tabii alt başlığı da konuşacağız. Türkiye Kurumsal Yönetim Derneği Başkanı Doktor Tamer Saka bizimle olacak. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Özlem Hanım.
Şimdi Tamer Bey, tabii pek çok konuyu konuşacağız ama şimdi son dönemlerde sizin özellikle üstünde durduğunuz konulardan birisi var. Ki bu da aslında çevresel, sosyal ve kurumsal yönetim. Yani kısaca biz ona ESG diyoruz. ESG şirketlerin en önemli konularından birisi oldu. Çok konuşuyoruz. Avrupa'daki özellikle alınan kararlardan sonra daha da fazla konuşuyoruz. Siz de bu konuda farklı adımlar atıyorsunuz. Bize biraz anlatır mısınız neler yapıyorsunuz?
Tabii ki Özlem Hanım. ESG hayatımıza çok hızlı girdi. Ve özellikle Covid sonrasında bu hızı daha da hisseder hale geldik.
Evet.
Esasında bunu bir dünya ekonomisindeki belli başlı işte devrimler, endüstri devrimiyle başlayan aşamaları gördük. ESG de esasında bu kadar önemli bir dönüşüm, değişim. Çünkü ESG belli standartlara uyumdan öte bir yaşam biçimini değiştirmekle alakalı bir, yani iş yapma şeklinizi, yaşam biçiminizi değiştirmekle alakalı bir konu ve işletmelerin, kurumların her faaliyetini etkiliyor. Dolayısıyla eski iş yapma biçimlerimizden artık yeni bu ESG'nin belirlemiş olduğu çerçeveye doğru hızla ilerliyoruz. Bir ihtiyaçtan öte artık bu bir mecburiyet haline gelmiş durumda. Özellikle bizim Avrupa'dan bahsettiniz, Türk şirketlerimizin Avrupa önemli bir pazarı, ihracat pazarı. Oradaki regülasyonlar zaten burayla iş yapan tüm şirketlerimizi önemli ölçüde etkiler hale geldi. Bu anlamda Türkiye'nin de, Türk özel sektörünün de bu konuya çok hızlı uyumu gerekiyor. Biz ESG ile ilgili bu önemini ve hayatımızdaki yol açtığı ve açacağı etkileri daha iyi anlaşılması adına Türkiye Kurumsal Yönetim Derneği olarak bir inisiyatif geliştirdik ve IFC ve Boğaziçi Üniversitesi ile beraber bir program oluşturduk. Burada ESG konusunda çalışan, ESG konusunda yatırım yapan, yapacak olan tüm şirketleri esasında bu konudaki bilinçlerini daha bir üst seviyeye çıkartmayı hedefliyoruz. Gerçekten doyurucu, kapsamlı bir program oldu. İnşallah başarılı da olacak bu program ve hedefimiz Türkiye'de ESG'yi daha bilinçli bir şekilde tartışır hale gelmek. Daha da önemlisi bu konuda gerçekçi adımlarla aksiyonlar alabiliyor olmak.
Peki kimler katılabilecek bu sertifika programına? Bir seçiciliğiniz var mı?
Programımıza herkes açık, bütün bu konuya ilgi duyan herkese açık. Ama özellikle şu ana kadarki ilgiye baktığınız zaman daha çok kurumlarımızda ESG konusunda çalışan, bu konularda sorumluluk sahibi olan üst düzey yöneticilerimizin ilgi gösterdiğini görüyoruz. Çünkü onlar bu konuda değişimin ajanları, yani şirket içerisinde bu değişimi liderlik eden insanlar. Onların tabii benzer bir görüş birliğine varmaları son derece önemli. Henüz maalesef bizde özel sektörün bütününde, sektörler açısından baktığınız zaman sektörler içinde de bu konuda bir görüş birliği, nasıl bir aksiyon planıyla ilerlememiz gerekir? Bu konuda atılması gereken adımlar ne olmalıdır? Bu konudaki yatırımlar nasıl planlanmalıdır? Bu konuda henüz bir görüş birliğimiz maalesef oluşmadı. Dolayısıyla bu bilinci oluşturmak adına bu faaliyetlerde görev yapan yöneticilerin veya bu konuda ilgi duyan üst düzey diğer yöneticilere de açık bir program.
Daha çok finans sektörü mü ilgileniyor? Daha doğrusu finans sektörü böyle özel olarak mı ilgileniyor diye sormak isterim.
Finans sektöründen de ilgimiz var ama daha çok biz endüstriyel tarafta da artan bilgi görüyoruz. Dediğim gibi mesela 2026'da sınırda karbon uygulaması Avrupa'da şirketlerimizi etkiler hale gelecek. Finansmana erişim bu anlamda sıkıntılı hale gelecek. O yüzden üretim yapan şirketlerimizin de mutlaka ve mutlaka bu standartlara uyum göstermesi gerekiyor. Yani ESG uygulamalarına uyum göstermesi gerekiyor. O yüzden biz her kesimde, yani her sektörden aşağı yukarı benzer seviyede yüksek düzeyde bilgi görüyoruz.
Şimdi aslında giderek stratejik bir hale geliyor ESG. Ve bu mesela bu sertifika programı ya da başka bir şekilde ama bu ESG'yi içselleştirip şirketin artık kurumsallığının içine katan şirketler acaba ne katacaklar kendilerine? Ya büyümelerine bir etkisi olacak mı mesela? Önümüzdeki dönem için nasıl bir stratejik önemi var diye sormak isterim.
Bence konunun önemi biraz daha dramatik. Bence farklılaşmaktan öte hayatta kalabilmek için bu şirketler ESG'yi uygulamak zorunda kalacaklar. Tüm şirketlerimiz. Bahsettiğimiz gibi bu konudaki çerçeve gittikçe daralıyor. İşte Avrupa bu işin liderliğini yönetiyor ama Avrupa ile beraber işte Amerika Birleşik Devletleri ve diğer büyük pazarlarda da bu konuda çok hızlı adımlar atıldığını görüyoruz. Dolayısıyla şirketlerin mallarını satabiliyor olmaları, krediye yani finansmana erişebiliyor olmaları ve tüketici nezdinde takdir görmeleri için ESG'yi içselleştirerek uygulaması bir zorunluluk haline geliyor. Bunu uygulayan şirketler tabii ki daha hızlı uygulayan şirketler, öyle diyebiliriz belki. Hepsi uygulayacak ama daha hızlı uygulayanlar ve bu konuyu içselleştirebilen şirketler birkaç adım öne geçecekler. Bu meseleyi bir şekil şartı olarak görmek en büyük yanılgı olur diye düşünüyorum. Sadece dışarıya yönelik işte bunu bir kurumsal iletişim meselesi halinde görmek son derece yanlış olur. O yüzden şirketin tüm DNA'sına, tüm hücrelerine yansıyacak şekilde bu konuyu içselleştirmek lazım. Bütün yönetim kurullarının birinci ajandaları mutlaka bu konuyu olması gerekiyor artık. Çünkü dediğim gibi bu bir iş yapma şekli, bu bir yaşam biçimi şekli şirketler için. O yüzden şirketlerimizin istisnasız tüm faaliyetleri bundan etkileniyor olacak. O yüzden bu işe bir an önce kolları sıvayarak girmek şirketlerimizin bence yapabileceği en akılcı aksiyon olur diye düşünüyorum.
Ya uyum sağlayacaksın ya öleceksin gibi kritik bir süreç.
Kesinlikle. Yani öyle bir noktaya bu mesele geliyor, geldi. Ki rekabet, bugün de bunu hissediyoruz. Bugün örneğin Avrupa'da tekstil firmalarına çalışan çok şirketlerimiz var, fason üretim yapan. Onlardan her gün yeni bir haber alıyoruz. Bu konuyla ilgili mal alımlarını kesen, onlara çok kısa süreli terminler veren, artık hani bunlara uyumla ilgili zamanları çok daraltan şirketler olduğunu görüyoruz ve şirketlerimiz hesapta olmayan yatırımlar yapmak zorunda. Çünkü bu uyum dediğim gibi sadece organizasyonda yapacağınız 3-5 değişiklikle olmuyor. Özellikle sanayi şirketlerinde üretim teknolojilerinizi de bu işe adapte etmeniz gerekiyor. Bu tedarik zinciri de bütün unsurları buraya dönüştürmeniz gerekiyor. Hani siz çok iyi olabilirsiniz ama sizin eğer mal aldığınız, size girdi sağlayan firma problemliyse ondan da artık çalışamayacaksınız. Dolayısıyla bu halkanın sizden başlayarak, yani merkezde bu işin nihai ürünü Türkiye'den dışarıya gönderen şirketten başlayarak halka halka yayılması gerekiyor. O anlamda bu ciddi bir kaynak, ciddi bir planlama ve ciddi bir regülasyon da isteyen bir alandan bahsediyoruz. Türkiye bu konuda esasında önemli bir fırsatı da içeriyor. Yani Türkiye malumunuz maalesef tarihten bugüne baktığınız zaman bu endüstriyel devrimleri yeteri kadar değerlendirememiş bir ülke değil. Ama ilk defa bu noktada biz eğer zamanında adım atabilirsek diğer ülkelerle çok uzak bir noktada değiliz. Yani benzer bir noktadan başlıyoruz yarışa. Türkiye burada kendisine bunu bir farklılaşma unsuru olarak görürse, strateji olarak benimserse, özel sektörde buna hızlı uyum sağlarsa, Türkiye özel sektör açısından gerçekten belki son 30-40 yılda hiç elinde olmadığı kadar bir avantaj unsuru olacaktır diye tahmin ediyorum.
Ama o söylediğiniz zincirin tüm halkalarında dönüşümü sağlamak da çok kolay bir şey değil.
Değil.
Nasıl olacak?
Bu tabii en temelinde bir ülke stratejisi gerekiyor bunun için. Yani regülasyonların, düzenlemelerin bu işe uyumu gerekiyor. Biz şirketleri birkaç yerden yakalayabiliyoruz. Örneğin finansman.
Yani şirketler irili ufaklı da olsa mutlaka bir finansman ihtiyaçları var. Finansman aşamasında belli kuralları eğer biz bu şirketlere uygulatabilirsek esasında çok geniş ve hızlı bir yaygınlığa erişebiliriz. Arkasından tabii ki halka arz meselesi. Biliyorsunuz Türkiye'de halka arz hızlandı.
Evet.
Biz de bundan mutluluk duyuyoruz. Çünkü sermaye, hep konuştuğumuz şey bizim sermaye piyasalarımızın daha derinleşmesi gerektiği. Bu anlamda da eğer biz halka arz aşamasında yine bu şirketlerimizi bu noktada teşvik edersek, bunlarla ilgili regülasyonlarımızı eğer biraz daha derinleştirebilirsek burada da önemli bir kazanım sağlayabiliriz. Dolayısıyla bir stratejik plan dahilinde yavaş yavaş bu halkayı genişletmemiz gerekiyor. Ama bence işte ISO 500'e baktığınız zaman buradaki şirketlerimizin hiç böyle bir zorlamaya gerek kalmadan da kendi halkalarını, örneğin tedarik zinciri açısından bir plan dahilinde bunları dönüştürebileceğini ben düşünüyorum. Yoksa sadece her şeyi devletten beklemek, regülasyondan beklemek de maalesef sonuç vermiyor. O bilinci bizim oluşturuyor olmamız gerekiyor. O yüzden zaten biz de Kurumsal Yönetim Derneği olarak bu konuda adım attık. Yani bizim etki alanımızda olan, bizim şu anda 170'e yakın kurumsal üyemiz var. 600'e yakın bireysel üyemiz var. Türkiye ekonomisinin önemli bir büyüklüğünü biz kapsıyoruz dernek olarak. Biz de dernek içerisinde üyelerimizi bu konuda motive ediyoruz. Onlar eğer bu bayrağı sahiplenirlerse, eğer bunlar ön plana çıkarlarsa onların etki alanındaki diğer şirketlerin de dönüşümünü biz çok hızlandırabiliriz.
Mesela halka arzda nasıl bir şey olabilir? Halka arza başvuranlar için bu kriterlere uyum sağlamak gibi bir...
Kesinlikle, kesinlikle. Burada daha bu konuda bazen yani biz daha çok yatırımcı olarak da baktığınız zaman finansal tablolara çok daha ağırlık veriyoruz. Yani şirketin ama o şirketin finansallarının sürdürülebilirliği meselesi çok daha önemli. Yani bu işin doğru yönetilip yönetilmediği ve ESG açısından doğru bir iş modelinin olup olmadığının sorgulanması, eğer değilse bununla ilgili bir uyum sürecinin bu şirketlere empoze edilmesi onları mutlaka ve mutlaka bugünkü yerden çok daha iyi bir yere taşıyacaktır. Zaten bu şirketlerimiz bu uygulamalara geçtikten sonra bunların bir maliyeti var. Ama bu maliyetleri eğer göğüs gerebilirlerse orta ve uzun vadede çok daha finansal getirisi olacağını görecekler. O yüzden bu şirketlerimizi motive etmek, onların tabii birçok zorlukla mücadele ediyoruz. İçinden geçtiğimiz süreçler tüm dünyada çok kolay değil ekonomik açıdan baktığınız zaman. Ama bu şirketlerimizi biz eğer motive edersek bunların onlara bir rekabet üstünlüğü sağlayacağını ve tüm dünyada rakiplerinden farklılaşacağı konusunda bir güvence oluşturabiliriz diye düşünüyorum. Biz de bizim girişimcimiz akıllıdır. Yani eğer getirisini görürse mutlaka yatırımları yapar. Ama bunları anlatmak çok daha fazla şirkete dokunmamız gerekiyor. O yüzden mesela bankalarımız, finansal kurumlarımız bu konuda çok anahtar bir rol üstlenebilirler. Halka açık şirketlerimiz çok anahtar bir rol üstlenebilirler. Onların yarattığı etki ve yaratacağı örnekler mutlaka çok daha hızlı, yani bir regülasyondan, bir kanun düzenlemeden çok çok daha hızlı bir şekilde etki alanı yaratacaktır diye düşünüyorum.
Peki Tamer Bey, bu geldiğimiz noktada kurumsal yönetim kavramını biz tam olarak algılayabildik mi? Yani bunu artık Türkiye açısından baktığımızda nasıl bir tablo görüyorsunuz?
Özlem Hanım, ben şunu söylüyorum bu konuyla ilgili. Şimdi biz başarılı olmak için her türlü şarta sahibiz. Yani Türkiye olarak özel sektör açısından baktığınız zaman eğitimli bir insan kaynağımız var. Sermayemiz geçmişe göre daha iyi bir durumda. Ve en önemlisi de girişimci bir ruha sahibiz. Yani girişim dünyanın her tarafında Türk iş adamlarını görebiliyoruz. Ama bütün bunlar varken bakıyoruz maalesef hala bir global markamız baktığınız zaman, yani böyle dolu dolu böyle global marka diyeceğimiz isimler çok az. Çok az örnek var. Ama biz de mukayese edebilir ülkelere baktığımızda onların global oyundaki yerleri bizden çok daha ileri noktada. Bunun birçok sebebi olabilir ama bizim baktığımız açıdan kurumsallaşma konusundaki maalesef sıkıntılarımızı buna bir neden olarak biz görüyoruz. Yani biz eğer işlerimizi bir sistemle yönetebilirsek, işlerimizi kurumsal yönetim ilkelerine uyumlu hale getirebilirsek esasında üst potansiyelimiz çok çok daha fazla. Biz çok daha hızlı koşabiliriz, çok daha ve büyük, ekonomik olarak çok daha büyüklere erişebiliriz. Şekilsel olarak kötü bir yerde değiliz. Yani şekil olarak baktığınız zaman kurumsal yönetim ilkelerinin uygulanması açısından kötü bir yerde değiliz ama problemimiz bunu içselleştirmekte. Yani davranışsal boyuta bunu çevirmekte sıkıntılar yaşıyoruz. Yani yönetim kurulunda örnek olarak verirsem bağımsız yönetim kurulu üyeleri var mı? Var. Ama o bağımsız yönetim kurulu üyeleri ne kadar katkı sağlayabiliyor? Yönetim kurullarında ne kadar sesleri çıkabiliyor? Ne kadar o yönetim kurulunun daha etkin olmasına fayda sağlayabiliyor? Buralarda sıkıntılarımız var maalesef. O yüzden ben hep şeyi söylüyorum. Yani biz gelişmekte olan bir ülke olarak çok zorluklarla boğuşuyoruz. Yani 1 dolar kazanmak için yani baktığınız zaman çok büyük zorluklarla mücadele ediyor şirketlerimiz. Ve çok maliyetleri de var bu çabanın. Ama kurumsal yönetim en az maliyetle esasında en çok getiriyi sağlayacağımız alan. Biz buraya biraz yatırım yapsak, yani bugünden daha yatırım yapıyor olabilsek bu alanda, şirketlerimiz sanki böyle bir mucizevi dokunuş yapmışçasına çok daha hızlı koşmaya başlayacaklar. Biz onu anlatmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadar Anadolu'yu dolaşıyoruz. Bugüne kadar benim başkanlık dönemimde ben 20'ye yakın ili gezdim. Oranın sanayi odalarıyla, ticaret odalarıyla beraber bu konuyu tartışmaya çalışıyoruz, anlatmaya çalışıyoruz. Bu konuda eğer biz biraz daha sistematik konuya ele alabilirsek, biraz daha hani devlet seviyesinde de biz hükümet seviyesinde de bu konuyu eğer önceliklendirebilirsek hakikaten bizim için, özel sektör için inanılmaz avantajlar sağlayacaktır.
Peki neler yapıyorsunuz dernek olarak? Biraz da faaliyetlerinizden bahsedelim.
Tabii ki.
2024 yılı için planlarınız neler?
Öncelikle biz yaptığımız her faaliyette temel hedefimiz kurumsal yönetim kavramının daha iyi anlaşılmasını ve yaygınlaşmasını sağlamak. Şirketlerimizde girişimcilerimiz bu konuyu sorsanız kurumsal yönetimin öneminin farkındalar. Ama bunu uygulamada yaşadıkları sıkıntıları onlara aşmaya çalışıyoruz, yardımcı olmaya çalışıyoruz. Birçok eğitim programımız var. Örneğin bir yönetim kurulu sertifika programımız var. ESG programına benzer. Yönetim kurulu üyelerini, mevcut ve aday üyelerini o programda yetiştirmeye çalışıyoruz. Yani bir kere çünkü başarılı bir şirket için, başarılı bir kurumsallaşma için öncelikle etkin ve kuvvetli yönetim kurullarına ihtiyaçımız var. Bunları oluşturmaya çalışıyoruz. Ama bunun dışında onlarca eğitimimiz var. Aklınıza gelebilecek her türlü konuda biz üyelerimize bu konularda eğitimler sağlıyoruz. Örneğin bir değerlendirme şeyimiz var, çalışmamız var. Bununla ilgili şirketlerimizin öz değerlendirme yapmasına imkan veriyoruz. Kurumsallığın neresindeler? Ve onlara bir yol haritası çıkartıyoruz bunun sonucunda. Diyoruz ki siz şu adımları atmanız gerekir. Bu konuda konferanslar yapıyoruz, seminerler yapıyoruz. Yayınlarımız var, onlarca yayınımız var. Web sitemizden izleyiciler burada bu yayınlara ulaşabilirler. Ve önümüzde uygulamada problem gördüğümüz alanlarda ve sektörlerde bu konuda çalışmalar yapıyoruz. Örneğin spor kulüpleri, şimdi günümüzde çok şey olduğu için örnek verebilirim. Spor kulüplerinde kurumsallaşma nasıl olur dahi bile yayınımız var. Ya bu konuda bile bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Dediğim gibi
En çok olması gereken bölüm belki de.
<laughs> birçok sektörde ihtiyacımız var. Ama dediğim gibi temel sıkıntımız esasında bütün bunların özünde biz bunun davranışsal boyutta içselleştirme adına adım atmaya çalışıyoruz. Yoksa hani şekil olarak ESG'de de benzer sıkıntılarımız var. Yani bakıyoruz bazı şirketler sadece bunu bir PR şey olarak görüyor, alanı olarak görüyorlar ama bunu özümsemek, teknoloji geliştirebiliyor olmak, bu teknolojiyi dışarıya satacak duruma gelebiliyor olmak, bu dönüşüm açısından baktığınız zaman buralarda çok büyük fırsatlar var. Yani biz yaptığımız şeyi yapmaya devam ederek maalesef o arzu ettiğimiz refaha, feraha erişmekte zorlanıyoruz, zorlanacağız. O yüzden biraz daha değişik şeyler denemeliyiz. Biraz daha farklı düşünmeliyiz. Kurumsallaşmak da bu konulardan bir tanesi. İnanın kimseye kurumsallaşmadan zarar gelmez. Bu işin bir maliyeti var. Biraz o maliyet göz korkutuyor ama maliyet öyle hayatı değiştirecek kadar yüksek maliyetler değil. Kurumsallaşmaktan çekinmemek lazım. Bu alanda atılacak olan adımların bir yatırım olarak görülmesi lazım. Ve bu yatırımların da katın katın dönüşü olacağından emin olmak lazım.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
ESG Sertifika programı başladı, değil mi? Tarihi de verelim.
Devam ediyor. Şu an hala kayıtları alıyoruz.
Hı hı.
O da kapanmak üzere.
Ne zamana kadar?
Önümüzdeki bir iki hafta içinde kapanacaktır. Önümüzdeki ay inşallah eğitime başlıyor olacağız.
Peki. Kolaylıklar diliyorum. Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Türkiye Kurumsal Yönetim Derneği Başkanı Doktor Tamer Saka konuğumuzdu.